Daha fethedemeyiz.
Sultan Mehmet Fatih İstanbul'u fethedemez. Yani bu da çok güzel bir örnek.
<laughs> Bir daha fethedemez. Doğru.
Aklımıza kalan tek şey bu.
<laughs>
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim hocalarım.
İyi, çok teşekkür ederim.
Soner Hocam.
Hocalarım iyi ettiniz de geldiniz.
Sağ olsunlar.
Biraz evvel siz nostaljiden bahsettiniz. Siz de bize aynı nostaljiyi yaşattınız.
Evet.
Ben ilaveten hocama bir şey sorayım. Hüseyin'i sormak isterim.
Ha.
Onu da hiç unutmadım.
Evet.
Devamlı bazen yazışırız. Selamlarımı iletmenizi isterim. Ve durumu nedir? İyi mi?
Evet.
Vallahi o da son bir kalça kırığı yaşadı ve işte yeni yeni düzeldi sayılır. İyidir.
Geçmiş olsun, selamlarımı söyleyin.
Kalp ameliyatı o da aynı devrede ikimiz de geçirdik.
Kalp, o da kalp.
Açık kalp ameliyatı, kapak değişimi.
Allah. Kilosu şiş, zayıf bir insan.
Aynı
Zayıftı.
Zayıf. Aynı
zayıflıkta, hatta
Hala
zayıf.
daha da zayıf.
zayıftı o.
Öyle.
Evet.
Selamlarımı söyle, geçmiş olsun.
Söylerim ya.
Biri paylaşmak isteyen var mıydı? Ben göremedim.
Mustafa abi bir şey söylemek istersen. Tamamız.
Tamamdır.
Tamam.
Okey. Şimdi
İstersen bir herkesin dikkatini çekelim.
burada slide show'ları sizler konuşurken hocalarım
Evet.
Baştan sona gidemedik.
buradaki bütün resimleri döndürdüm.
Ha. Evet.
Şu anda da slide show olarak dönüyor.
Çok güzel.
Bunlar Solmaz Hocanımın resimleridir.
Evet.
Zaten internetten de takip ediyorsunuz. Burada sizlerin sınıf arkadaşları falan oluyor.
Evet. Aile.
Bu aileydi biraz önceki.
Bu eşimin ailesi.
Evet.
Biraz önceki benim ailem.
Bu
Evet, burada öğretmenler.
Evet.
öğretmen, bakın Firdevs Hanım orada.
Evet.
Kaşif rahmetli Kaşif Bey.
Evet.
Evet.
Kızı müzik öğretmeniydi.
Evet.
Evet.
Firdevs Hocam.
Bu bakanlık müdürlüğü ya da müfettişlik görevi olabilir.
Evet. Bakanlık müdürlüğü.
Günay Bey'le beraber.
Günay Bey'le beraber
Evet.
Bu İsveç kampında.
İsveç kampında.
İsveç kampıyla iyi ilişkilerimiz vardı.
Evet.
Burası Hendek.
Evet.
Evet.
Burası
Bu da federasyon başkanlarıyla beraber, çünkü Gençlik Spor ve Çalışma Bakanlığı'nda bakanlık
Caymaz.
Müdürü.
müdürüydüm.
evet.
Evet.
Federasyon başkanlığıyla bir toplantımız oldu.
Toplantı.
Bu
Evet.
Günay Caymaz
kitaplar.
Bu da aile.
bakanımdı.
Teoman'ın ailesi.
Evet.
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 Bu da Şevket Bey'le beraber.
Şevket Bey'le beraber. Evet.
Evet. Bakın.
Burada takım.
Takım tamam. Ve Baflı ne yapar acaba?
Takımda da
Baflı.
Baflı bilmiyorum.
Baflı.
Hüseyin Baflı.
Burada. Baflı.
Hüseyin abi Mağusa'da değil şeyde.
Değil.
Yanılmıyorsam Geçitkale'dedir.
Ha.
Orada hayatını devam ettiriyor. Son ben de yani irtibatım olmadı.
Vallahi gören çok selam söylesin.
Birlikte ha, evet, spor yaptığımız bir abimiz.
Hepsi gibi o da çok efendi bir çocuktur.
Evet.
Solmaz Hocanımın resimleri bunlar.
Dolayısıyla resimlerinden bu
İnşallah bunları bir toparlayıp Bandabulya'da sergileyeceğim.
Evet. Bu da eğitim bölüğündeki törenlerdeki resimlerdi.
eğitim
Ali Turgut vardı.
Ali Turgut.
Rahmetlik Ali Turgut.
Sakaryalı, Sakaryalı.
Evet.
Ay, rahmetlik.
Ali Turgut Sakaryalıydı, rahmetli oldu.
Ali rahmetli oldu.
Bütün resimleri o çekerdi.
TRT'de.
Ha.
Ve bize dağıtırdı böyle. Eğitim bölüğünde çavuşumuzdu.
Sakarya'da oturdu. Evet.
Çavuşluğu o çekerdi. Eceli o kadardı onunla.
Bu da Buğday Cemiyeti üzere.
İntihar etti.
Ha?
İntihar etti.
Nerede otururdunuz o?
Evet.
Evet, evet.
Biz yavaş yavaş şeyleri verelim.
Şu sayıda.
Bir
Evet.
Evet, evet.
sütunun yanında
Bunu kaldırıyorum.
Ya.
şeyde komutanlar hep otururdunuz. Neresiydi o?
Şöyle hocam.
Bilmem komutanlarla.
Biraz önce geçti.
Rıfat abi sana vereyim böyle.
Bunu böyle yapıyorum.
Sırayla. Bunlar bizim kitaplarımızın Mağusa söyleşileri burada yaptığımız 8.
Güzel.
sezona girdik bu yıl. Bu 8. sezonu Rıfat abim sağ olsun onlar arasından seçerek iki kitap yaptı. Üçüncüsünün de çalışmasını başlattık, başlatıyoruz gibidir.
Başladı.
Şimdi birinci cildini ve ikinci cildini birini birinize, birini birinize
Aynı yere
Evet, tamam.
Evet.
hediye etsin.
gidecek.
Evet.
Evet.
Tamam.
Dolayısıyla sen böyle buyur.
Tamam.
Buyurunuz hocam. Bu birinci ciltti.
Siz çekin bir şeyi, Rıfat abiyle şeyi, o şeyi.
Öyle mi?
Tabii tabii. En son çekeriz.
Tamam. Hı hı.
Bunu da verelim bir tane de. Bunu da hocamına.
Böyle mi yapalım?
Evet.
Bu sizin, bu sizin hocam.
Böyle gel. Bir de burayı da en son çekeriz.
Serdar Bey.
Tamamdır.
Sizin hocam.
Şimdi böyle durayım ben de.
Hep beraber çekelim.
Evet, evet.
Çok mersi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Biz de.